Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Güzeller güzeli sevilen dizi oyuncumuz olan Birce Akalay'dan yeni paylaşımlar geldi. Arkadaşlarıyla keyifli gün geçiren Birce'den keyifli paylaşımlar yapıldı. Yapılan bu paylaşımları görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.